Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile karşınızdayım. Uzak Şehir dizisinin setinden yepyeni muhteşem görüntüler geldi. Setten gelen yeni görüntüleri sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım bu görüntüleri sizler de beğenirsiniz. Uzak Şehir dizisiyle ilgili kanalımda her daim yenilikler paylaşıyorum. Tüm yenilikleri anında paylaşıyorum. Eğer sizler de Uzak Şehir fanıysanız kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi ise sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.